O hücrelerde yatanların içerisinde, cezaevlerinde yatanların içerisinde solcusuyla sağcısıyla yüksek politikacıların çocukları yoktu. Orada üst düzey bir takım zengin takımın çocukları yoktu. Hepsi Türkiye'de ezilen ve ülkenin asıl nimetlerini bir kesimin paylaştığı ama kendilerini sadece askerden askere hatırlandığı kesim tepkisel olarak bir takım eylemlere girmiş ve orada buluşmuşlardı.
Sağcısıyla solcusuyla çok idealist bir nesildi o nesil. O kendisini aşkın değerler adına, kendini aşan değerlerin peşinde ülke için gerektiğinde her türlü fedakarlığı yapabilecek kadar samimi bir gençlik vardı. Daha farklı bir bakış açısı gerekiyor. Sağcı solcusundan ziyade o klasik ayrımlardan çok hırsız olanlar olmayanlar var Türkiye'de. Dış sermaye odaklarıyla işbirliği yaparak bu milleti kuru çula oturtan, bu milletin evlatlarını hazine üstünde oturan çıplak yoksul insanlar durumuna sokmuş olan bir çete mantığı var.